Kuku.
Morgana.
Kuku.
Kötü büyücü. Felaket. İmdat.
Oh, yeşil dala konmuş bir guguk kuşu. Kuku, kuku, kuku.
Ee, e, gördün mü? Güldü işte.
Казват, че жестока съм била. Казват, че съм малко тралала. Но съм красива и могъща. И света съм всемогъща. Аз съм жена на всички времена.
Onun sarayına gidiyor.
Kreonta? O da kimdi?
Dev boyunda bir yamyam.
Kreonta, evet, evet. Bebekliğini bilirim. He, ne olmuş yani?
Kreonta onlara yiyecek. Birileri prensi durdurmalı.
Hayır, sen bilmezsin. Söyleyeyim. Kreonta onlara yiyecek. Dur biraz. Büyük su boşaldı üzerlerine.
Truffaldino! Fırtına geçti. Hey, neredesin? Şimdi de bu su. Portakallarıma sarılmak istiyorum.
Bir dilber yalvardı bana, ah biraz su ver diye. İyilikseverimdir, biraz sakılgan olsam da cesaretimi topladım, suyu sundum ona.
Su!
Hemen, hemen getiriyorum. Ben onunla, o benimle, şaşkın bakışlar içinde. Ben onunla, o benimle, hayran bakışlar içinde.
Biliyorum.
Pırıs, pırıs, pırıs.
Oh, saa ol.